Herkese merhaba arkadaşlar. Casino günlüklerime hoş geldiniz. Bugün bin lira bir bakiyemiz var. Türkçe rulet masasındayız.
yirmi yedi
Çok konuşmayacağım. Oyuna odaklanacağım. Spin aralarında muhabbet ederiz.
Oğlu ikinci kolon tek numaramız, aa, çift numaramız birinci düzinedir. Tebrikler.
İlk bahsimizi aldık bu şekilde. Biliyorsunuz ilk gelen spinler, bahisler beni motive eder.
yirmi altı on sekiz bahis kapandı.
İlk bahisin kazanması önemli. Dediğim gibi çok konuşmayacağım. Oyuna odaklanacağım. Son günlerde bir şanssızlık var üstümüzde. Bunu kırmaya çalışacağız.
yirmi altı on sekiz ve
Şanssızlık peşimizi bırakmamaya devam ediyor.
altı Mayıs bölgemiz birinci kolon. Kurban C A S yirmi iki Yakut Abil H B E ve diğer diğer kazanan.
yüz elli yedi liralık bir bahis daha aldık.
Kapandım.
Özel bahisleri kapatalım. Gözümüz burada olsun. Olur.
on bir çevre birazcık e, gidiyordu aslında, döndü geri.
Olur.
Biraz daha çok birazcık uzak. Diğer ve otuz üç numara. Siyah rakam sıcak, en sıcak. Aa, on bir soğuk.
Kuşumuz da <laughs> tamam aldım babacığım. Senin için de beşi aldım. Şu şekilde yüklendik ikinci bahisimizde.
Kapandım.
Arkadaşlar kasayı üçe veya dörde, en fazla beş parçaya bölmek gerekiyor. Diğer türlü in çık in çık in çık. Hiçbir şey kazanamazsınız. Güzel.
otuz altı on doksan bahis oldu.
Mümkün olduğu kadar en kısa spinde işi bitirmek gerekiyor.
Tebrik ediyorum. Üçüncü kolon geliyor. Bol şans.
Şöyle şurası bir atabiliyor.
Bahis.
on sekiz, on iki bunları zaten atıyor. Bunları söylemeye bile gerek yok.
Ruletin taktikleri var. Öyle her numarayı doldurup oynamak zarar verir size.
Şu şekilde ana kasamızın biraz üstüne çekerek bir yirmi altı geldiği takdirde oyun biter arkadaşlar.
Evet, kapandı.
Neydi? İyi kumarcı, işini bilen kumarcı gerektiği yerde çıkmasını bilendi. Ama korktuğumuz başımıza geldi, yirmi geldi.
Okay,
Olsun. Moral bozmuyoruz.
Four Flies ikinci kolon İkinci düzine
Şu şekilde.
Kurban. Yine birincisi.
yirmi kendi bölgesini tekrar da edebilir. Sever tekrar etmeyi. Kasamızı sekiz yüz yetmiş sekiz liraya kadar çektik. Bu spini biraz çok güvenmediğim isim. Güvendiğim ellerde gireceğim arkadaşlar. Yoksa ver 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 Evolution'ı zengin ettik.
Yeşil geliyordu.
Bak nereden geri vuruyorsun şerefsiz. Nereden geri vuruyorsun?
Yeşil geliyordu. üç geldi. Zero Spiel üç ve zero, zero komşusu kazandık. Zero Spiel'den seksen üç, dördüncü kez galiba geliyor ya da üç.
Şimdi buradan geri buraya giderse üzer bizi.
otuz dört diyor.
Şöyle bir yüklendik bakalım. Bir tık geri çekebiliriz aslında.
on sekiz, yirmi üç, otuz dört.
Çekemedik, olsun. Bu spin önemli arkadaşlar.
Bahis kapandı.
Yok mu bir on üçümüz? Yok mu bir on üçümüz? yirmi beş. Haydi be. yirmi beş.
yirmi bir, otuz dört dedi. otuz dört çevre geldi. otuz dört demişti oyuncumuz da.
dört, on üç,
Tebrik ediyorum. yirmi beş bahis bölgemiz.
sıfır, beş.
Kırmızı yüksek numara.
Bu kötü oldu. Bu kötü oldu ama bakacağız. Evet, mecburen all-in spin arkadaşlar.
O zaman İso Bey'in dediklerini yapıyorum.
Mecburen all-in spin'i.
Bahis kapandı. on iki, bir, beş, yirmi bir çevre diyorlar.
Bu bahis kazanmazsa yapacak bir şey yok. Kayıp olmuş olacak. Biliyorsunuz kayıpları da kazançları da koyuyoruz.
Yeşil. Nihayet.
E, namussuz.
on iki çevresi.
İki daha gitsene.
Yeşil sıfır dolar numara.
Neyse.
Eray Bey kazanmış. Tebrik ediyorum. İkinci düzende
Şuradan şu şekilde
devam ediyoruz.
koyamadık. Şu şöyle kat kat. Bir kat daha yapamıyoruz. Bu bahis de önemli.
on yedi çevre otuz T
Bir sıfır on beş oyun bitti işte. En kötü yirmi altılık çiplerimize girse oyun bitti.
on iki, bir, on üç. Dediler tam rakam otuz geldi.
otuz. Şey derler, ne öldürüyor ne güldürüyor.
on üçün çevresi. otuz, otuz iki, on üç.
Ne öldürüyor ne güldürüyor derler.
Bakalım. Ne Yeter bana diyorlar. Devam edebiliriz.
yirmi dokuz, yirmi sekiz, otuz üçü de sever.
iki.
Şöyle tekrardan bir yüklendik arkadaşlar. Kasamızı iki yüz liraya çektik. Bu da gelmezse zaten
Bahis kapandı.
son mermimizi kullanacağız. Ama gelmesini ümit ediyoruz. Bir on sıfırlı beşli seriden gidiyorsun. Bir on yapabilirsin. Bir on yapabilirsin. Bir on yapabilirsin.
Şimdi tekrardan iki olmadı ama üç
Gene üç, gene üç. Ha bir yüksek bir çipe girersin. Ha bir yüksek bir çipe girersin.
kaybettik.
Neyse.
Zero Spiel tekrar üç.
Arkadaşlar.
Bayağı bir
Ne kadar çok arkadaşlar dedim değil mi?
zaten dedim. Kurban A S seksen sekiz D C M H S P Excalibur ve diğer diğer kazandı. Devam edebiliriz.
Şu şekilde on beşe yetişebilirsem alacaktım. Yetişemedim. altı, on üç, yirmi yedi, otuz dörde oyun biter arkadaşlar. Benim kuş da buradan bağırıyor.
Ve tahmin.
on beş, ah be, on beşe yetişebilirsem alacağım dedim, yetişemedim. Lanet olsun.
Zero Spiel sıcak. Üçüncü kol.
Çok iyi bir gün geçirmeyeceğiz herhalde.
Devam edebiliriz. Bol şans.
Bugün çok iyi bir gün geçiremeyeceğiz herhalde.
Kapandı bahisimiz.
Son mermimizi de sıktık arkadaşlar. Bir sıfır fena olmaz. Nereye düştüğünü de göremedik.
Ve ama yapmıştık, yapmışlardık.
Gidersin yedi liralık pulun içine giriyorsun. Allah seni kahretmesin.
Üçüncü kol sıcak numaramız üçüncü düzinemizden. Tebrik ederim. on yirmi dokuz diyor.
All in spinimizi mecburen yaptık arkadaşlar.
Kapandı.
Şanssız bir günümüzdeyiz. Şanssız bir günümüzdeyiz. Hı. Allah belanı versin diyoruz. Neyse, yapacak bir şey yok.
Sıcak bir numaram.
Yapacak bir şey yok.
on yirmi dokuz demiştik ama
Yapacak hiçbir şey yok.
bol şans bölgemiz
Açıklamalar kısmında sosyal medya hesaplarımız mevcut. Bunları takip edebilirsiniz. Kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bugün böyle oldu. Ne yapalım? Kumar bu. Kazanmak da var, kaybetmek de var.
on beş dakika falan Ramazan Bey.
İzlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum.
Herhalde.
Kendinize iyi bakın.
Bilmiyorum.